Vay vay vay.
Lastik takıyorsun değil mi sen?
Evet.
Lastik takıyorsun değil mi? Oh.
Hoş geldin.
Bucuklandın.
Ne yapıyorsun?
Ama burada burada çok şey var.
Nasıl gidiyor? İyisin inşallah.
Güzel be. Sen ne yapıyorsun?
Elhamdülillah, çok şükür devam.
Motorumu şuraya bıraktım. Sıkıntı olur mu?
Nereye bıraktın? Yok, sıkıntı olmaz.
Bakıyorum.
Ne sıkıntı olsun? Alırız şimdi.
Vay be, Feritsiz seni çalışıyor görmek ne mutlu bana ya.
Abi hiç sorma ya. Üçkağıtçıdan daha hasta olacak zamanı buldu.
Ama ben aradım kanka. Ben aradım. Abi dedi çok kötü hastayım dedi. Gelemeyeceğim dedi. İyi dedim. Yapacak bir şey yok.
Vallahi hasta olunca iş bize kaldı.
Ben, ben giderim abi dedim. Sen dedim kalırsın. O da iyi tamam abi dedi. Öyle dedim, bir de bir seni bir göreyim. Bakalım Ahmet'imiz ne yapıyor?
İyi yaptın ya. Dün, dün short videosunu izledim.
Nasıl ama?
Verildi onu. Ya saçmalamışsınız ama.
Bildiğin... Ya abi saçma zaten.
Abi ne çekiyorsun?
Merhaba desene Ahmet. Oğlum niye utanıyorsun? Merhaba de.
Niye bakıyorum abi?
Merhaba de.
Merhaba abi. Merhaba.
Merhaba.
Merhaba de.
Merhaba.
Bijon'u
Merhaba ne lan? Merhaba.
Merhaba.
kontrol et Bijon'u.
Ümit'in iş yerine geldik.
Amcamı alalım.
Şimdi V I P <laughs> odasına geleceğiz. Böyle bir V I P odası var. Türk bayrağı olmazsa olmaz. Ama bugün açlıktan ölüyorum ben. Dedim ki kanka dedim, sanayide ne yenir? O zaman dedi ki kanka dedi çok meşhur bu dedi, tostçu var dedi. İyi tamam dedim. Bir gidelim bakalım dedim. Ondan sonra ne işe yarıyor lan bu?
Oynama onunla, oyuncaq deyil.
Bir şey yarıyorlar ama. Şu an masaj aleti mi acaba? Öyle masaj aletinin burada ne işi var? Bu ne lan? Bu da bir şeyler. Bu ne abi? Bu da bir şeye benziyor ama herhalde civata sıkma şeysi.
Ne garip bir adamsın sen, ne garip bir tarzın var.
Zımbırtısı. Bir şeyler bir şeyler işte. Ahmet gel lan buraya. Ee. Bu ne Ahmet? Bu ne abi?
Para ayarlama makinesi.
Far ayar mı? Benim motorun farlarını da böyle ayarlayalım. Böyle. Bakalım. Bir gelsin Ümit de.
Evet, şimdi Ali Osman uyuyakalmış.
Ali Osman!
Ne oluyor lan? He? Anasını satayım bir oyunu.
<laughs> Kalk lan!
Çok sıcak lan. Bu ne?
Az önce kim buradaydı? Küçük Olcayto buradaydı.
Ciddi misin?
Evet.
Yetiştirdiği küçük Olcayto, yıllar sonra yedi budumda yenilmezliğiyle ün salan yüce bir yiğit oldu. Haksızlığın karşısında zayıfın yanındaydı hep.
Evet, lastik almaya gitti bana.
Nerede?
Gelecek şimdi birazdan.
Ee. Oğlum ben en son bir tane su istedim.
Evet.
Bir tane de çay istedim. Ama
Uyudun, çayın da geldi, suyun da geldi. Uyuyunca biz içtik abi.
hani lan? Harbi mi?
Vallahi.
Yok lan.
Vallahi.
Oğlum saat kaç, ben gideyim lan. Oğlum bu ne lan? Ha? Bu ne? Bu ne abi?
Geldim, uyuyor şu anda. Ben uyandırdım. Kamerayı da açacaktım. Uykulu çekecektim onu ama beceremedim. Şimdi Ahmet'im arabayı yaptı, bitirdi. Tamam mı Ahmet'im? Son kontroller. Burada da bir arabamız var. Rotayı yapacağız. Ali kardeşimize birazdan sanayi tostu söyleyeceğiz ona. Meşhur sanayi tostumuz var karşıda. Ee, haricinde bakacağız. Kayıtta mıyız?
Ee, nasıl oynuyor bak.
Bak şimdi abi, millet Alaçatı'ya gider, Bodrum'a gider, bunu açar.
Evet.
Çalış, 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 çalış. Para, para yok.
Biz bak sanayi.
Ahmet'le. Ahlelele ahleleles.
Yaptık şunu.
Baba nasıl dizmiş bak bak. Yamuk yumuk dizmiş ha. Ne bu?
Bak.
Ne bu Ahmet?
Ayar tamamlandı.
Nerede?
Ahmet makineleri sökecek.
He.
Biz de seninle teste çıkacağız. Olmuş mu araba diye.
Bununla mı?
Evet. Bugün bol bol test olacak.
Kardeşim ben açım ya. Ben öyle kahvaltı yapmadım bak. Kahvaltı yapmadım bak.
Aç mısın?
Açım.
Here.
Açım. Açım.
Açım. Açım.
Seni doyuralım o zaman.
Açım. <laughs>
Ahmet'e veriyorum o görevi. Ahmet.
O ünlü yere gideceğiz. Tostçuya gideceğiz.
Ahmetciğim.
Kanka ne yapacağız?
Şimdi bu araç bir motorcudan geldi.
Tamam.
Alt takıma işlem yapılmış.
Tamam.
Bizim de işimiz bitti.
Tamam.
Ee, ayarlarını yaptık. Şimdi teste çıkacağız. Aracın düz gidiyor mu? Herhangi bir çekme var mı? Direksiyonda yamukluk var mı? Onu kontrol edeceğiz.
Tamam.
Bak burası sanayi
Hı.
en işlek caddesi. Bizim dükkanın olduğumuz konumda.
Sanayinin en işlek caddesi.
Ha? Konumumuz en işlek caddede.
Giriş.
O yüzden ben burada bir serzenişte bulunacağım. Ne zaman buradan çıksam, tamam mı? Sürekli yol dolu oluyor. Anasını satayım, ben dükkandayken kesiyorum yolu, tamam mı? Bomboş. Ne zaman teste çıkacağım desem, yola atlasam yol bir anda doluyor, kimse yol vermiyor. Benim şansıma mıdır? Çekiyor muyum acaba bilmiyorum.
Belediye arabasını ben az önce gördüm. Az daha o da girecekti. Kanka bizim Sakarya'da kimse trafik kurallarını bilmiyor herhalde.
Kesinlikle öyle. Bu bizim test yolumuz. Şimdi direkt aracın şimdi bak mesela.
Ee, ne an ne anlayacağız? Ne anlıyor?
Aracımızda herhangi bir çekme yok. Şu an bak mesela direksiyonu bırakacağım, tamam mı? Dümdüz gidiyor. Ama çok az bir direksiyonumuz sağa doğru yamuk.
Kendiliğinden ha.
Onu şimdi alacağız.
O rotlardan mı kaynaklanıyor, direksiyondan mı?
Yok, ayardan sonra biraz ister istemez kayıklık yaşanabiliyor.
Ee,
Ölçü alırken bazen biraz sarsılıyor araba. Çünkü hassas makineler ya. O yüzden bazen biraz böyle yamuk kalabiliyor. Onun için şimdi hemen alacağız. iki dakika içinde düzelteceğiz.
ee.
Motorcuyu arayacağız. Mekanikçiyi gelip alacak arabayı.
Yani bugün bunun rot işlemini yaptık.
Evet. Bunun daha bugün çok araba gelecek böyle rot için. Hepsini halledeceğiz inşallah.
Ümit ustamız için bugün daha bu sabahın ilk arabaları.
Evet, ilk araba. Aslında bot olarak ilk arabamız.
Buradan da Dragon Erdal'a selamlar olsun. Olcayto da var.
Küçük Olcayto'yu tanıyorum da Dragon Erdal'ı tanımıyorum.
Erdal o bizim mahalleden kanka. Ejderha Erdal.
Ejderha mı Dragon mu?
Tamam. Ejderha hem Dragon yani. İki, ikisi bir arada.
Drakaris deyince ateş fışkır fışkırtıyor mu?
<laughs> Yok, öyle bir özelliği yok.
<laughs> Öyle bir özelliği yok mu? Sadece Dragon mu?
Öyle. Sadece Dragon.
Evet, tamam, o da güzel.
Böyle ateş püskürüyor bazen. Böyle püf yapıyor. Oo. Ondan sonra küçük Olcayto, büyük Olcayto'ya selamlar olsun.
Peki ejderhanı ne eğitirsin videosu, nasıl eğitirsin videosu ne zaman gelecek?
Ona bir gün seninle beraber
Ejderha avına mı çıkacağız?
ejderha avına çıkıp Alp Dağları'nda.
Bir alt dağlarında.
Şimdi niye Alp Dağları arkadaşlar? Çünkü bu zımbırtı Alp Dağları'nda bulunuyormuş. Yani öyle işte. Ümit diyorsa vardır bir bildiği.
Ahmetciğim. Çeyrek sağlam.
Böyle bir sürü hep simgeler var bak, güzelmiş ama bak bu.
Ya bana diyorsun da niye aşağı iniyorsun?
Çekiç figürü. Bir sürü böyle figürler. Kanka bu duvar duvarı kim yaptı?
Duvarı ben yaptım kanka.
Harbi müthiş olmuş. Tam böyle sanayide benim görebileceğim bir zımbırtı yani. Bir, harbi güzel bir süs olmuş.
Ya o duvar boştu, tamam mı?
Aynen boştu. Ben hatırlıyorum ama
O duvar boştu. Oraya ben karikatür yaptıracaktım.
güzel olmuş. Çok güzel olmuş.
Sonra nasıl yapalım nasıl yapalım derken böyle bir şey düşündüm. Bence gayet de güzel oldu. Hem duvarımızın boşluğu gitti.
Harbiden on numara oldu.
Hem sanayide sadece bende olan bir
Ne gülüyorsun oğlum?
Ne?
Ne gülüyorsun?
uygulama oldu.
Ne geliyorsun abi?
<laughs> Harbiden adam burada bir sanat icra etmiş.
Gene önüme çıktı.
Ne lan bu? Ne bu?
O ne? O ne?
Sanat.
Yok ya.
Bu sanat.
Sanat mı?
Sen nedir bilmezsin.
Ahmetciğim.
Bu ne lan ya? Ee, dokunmatik değil. Ee, ne bu abi? Ne zımbırtısı, ne zımbırtısı bu? Söylesene oğlum, adı ne bunun?
Bu, bu bana, bu bana nasıl oluyor?
Bu balans mı?
He.
Bu balans.
Bu bana. Bu bana.
Cano ne haber?
Allah Allah.
La, lastik takıl.
İyi ya.
Lastik, lastik takıldı mı?
Bu ne? Yağdanlık mı bu da?
Ya danık değil abi. Şimdi lastiği buraya oturtuyorsun ya.
He.
Sonradan bunu sıkmak için, e, lastiği çıkmamak için bunu sıkıyorsun.
Şimdi bir dakika. Ahmetciğim. Makinenin ismi ne?
Balans makinesi.
Bu, bu balans dedin ya.
Balans makinesi. Balans. Balans ne işe yarıyor?
Balans ne işe yarıyor? Araba e, yüzde ya da doksanda titremesi.
Hayır.
Nasıl?
Mesela lastik takıyorsun ya.
Tamam.
Ümit bu arada de elinin tersiyle bir çakıyormuşum.
E dengeliyor.
<laughs> Doğru söyle lan. <laughs>
Kamera arkası görüntüler gelecek. Ahmetciğim. Şimdi hem sana söyleyeyim hem de abonelerimize söyleyelim.
Hem de abonelerimize, e, izleyen belki abilerimiz olur.
Jantla lastiğin ağırlığını dengeliyorsun. Jantla lastiğin ağırlığını dengelediğin zaman yüksek süratlerde titreme yapmıyor araç. Bunu önlemek adına balans yapıyorsun.
Ahmet çok güzel dayak yiyeceksin.
doksanda yüzde falan değil yani. Bunu buraya takıyorsun diye bir tabir yok.
Bak.
Tamam mı?
Ya.
Ha, çünkü niye lastiği oraya takıyorsun ama jantla lastiğin ağırlığını dengeliyorsun.
E tamam, o, onu dedim ya dengeliyoruz.
Ama nasıl doksanda yüzde e, e, buna buraya böyle bir telaffuz yok. Hiç aydınlanmadı şu an.
doksanda yüzde nasıl yani?
Balans ne oldu hala şüpheli.
Yani ben bir doksanı anladım o yani. doksan ne ama yani?
Mesela bak burada gram ağırlıklarımız var. Bunları yapıştırıyoruz. Bunun her biri beş gram. Totalde her pakette altmış gram vardır böyle. Bu altmış gram atıyorum yüz kilometre geçtikten sonra altmış kilogram ağırlığında oluyor bir tekerde.
Hadi.
O yüzden evet bir tane şöyle bir altmış gram altmış kilo ağırlığa tekabül ediyor yüz kilometreden sonra.
Bir tane böyle.
Ne yapıyorsun? Bunu böyle makinede dengeliyorsun ki yüksek süratlerde bir taraf ağır, bir taraf hafif, bir taraf ağır, bir taraf hafif olduğu zaman direksiyon titretiyor. İkisini de dengelediğin zaman
Ee, araba Mortenstein.
sorunsuz bir şekilde yol alıyor araba. Kesinlikle öyle.
Anladın mı?
Aracımız hazır.
Ha? Anladın mı?
Şurada.
İyi, biz biraz bir
Ahmetciğim.
dükkan turu falan yaptık. Yapacağız.
Bir.
Bu jant ne kanka?
O Volkswagen'in Golf jantı. Onu biz aldık, revize edeceğiz. Boyatacağız. Yamuklukları var hafif, onları düzelteceğiz. Ondan sonra yeni lastik takıp müşterimize
Hayırlı olsun diyeceğiz.
aracısına, aracına monte edeceğiz onları. Hayırlı olsun diyeceğiz müşterimize.
Güzelmiş.
Sanayinin e, çok güzel bir havası var. Mesela arkadaşlarım gelir sanayiye hep şey derler.
Tam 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 şeyindeyiz.
Ulan çok güzel bir yer ya sanayi. Hani şöyle güzel bir yer derler. Özgürsün burada.
Tabi.
Hani çok affedersin, küfür etsen kimse yargılamıyor. Abuk sabuk hareketler yapsan kimse yargılamıyor.
Evet.
Makara, muhabbet, sohbet kesinlikle öyle.
Deliler cenneti ya. Deli- <laughs>
Kesinlikle öyle. O yüzden herkese tavsiye ediyorum. Sakarya Modern Sanayi, Yeşiltepe Mahallesi, Ümit Usta Rot Balans.
Modern. Selamlar.
Aynen öyle.
Dur şimdi geliyorum sana. Evet Ümit'im.
Aracımız Türkiye pazarında olmayan bir araç. Amerika'dan ithal edilmiş bir araç. Chevrolet Blazer.
Oo, egzoz harbi on numara. Chevrolet Blazer, ben ilk defa görüyorum bu arabayı. Konsol falan bayağı bir nostaljik, otomatik vites
Kanka doksanların arabası.
falan filan.
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Ee, her delikanlının bir gelişi vardır.
Sen nasılsın abi? Nasıl gidiyor? Gel çay ısmarlayacağım. Tamam.
Üf, abi ses nasıl be? Kaç model kanka bu?
Kanka bu kaç model? Güzel bir soru. Bakayım camda yazıyor mu? Ben sana hemen söyleyeyim. doksan iki, doksan üç.
doksan iki doksan üç model.
O civarlardadır.
Vay be.
Ama Amerika konforu işte. Amerikanların konforu var biraz.
Evet, Amerikan
Bak gösterge mil olarak mesela şey değil. Ver bana, ben buradan göstereyim. Hani şey var.
kilometre olarak.
Kilometre olarak değil, mil olarak var.
İvmelenmesi falan çok iyi aracın ya.
Harbiden iyiymiş. Abi bu panzutlar da çok güzel ya.
Sen anlat bakayım.
Ben çok anlamam arabadan ya. Ben öyle binerim, sürerim.
Beğendin mi Chevrolet Blazer'ı?
Çok güzel.
Al kırdım kırdım. Al.
Ama harbiden ne bileyim, konfor var ya biraz sanki. Araba güzel.
Kanka Amerikan arabaların en güzel yanı eee, hepsinin çok konforlu olması. doksan modelden de tut, yetmiş modele de git. Hep çok konforlu.
Evet, konfor, konfor bu arabada var ve güzel. Süspansiyonlar da iyi ya, baksana araba böyle arkadan böyle takır böyle yukarı zıplıyoruz abi.
Şu an hani bir arazi aracıyla bak yetmiş falan gidiyorum. Hiç hissetmiyorsun değil mi?
Yok.
Düşünsene normal bir araba olduğunu.
Langur lungur langur lungur gider.
Frenleri mrenleri çok iyi arabanın.
Bir de süspansiyonları da çok iyi şu an.
Kesinlikle öyle.
Ben hiç böyle bir süspansiyon görmemiştim. Bak frenlerde bile çok iyi.
Kanka bu arabalar işte paha biçilmez ama fiyat biçemiyorsun. Ama güzel direksiyon. Abi arabanın hissiyatı güzel. Ruh var otomobilde, anladın mı?
Değil mi? Bir nostaljik var.
V sekiz Ha.
V sekiz.
O arabayla aşk yaşıyorsun. Çünkü ruh var arabada, anladın mı? Güzel olan yanı bu arabanın zaten. Amerikan arabalarını bu yüzden seviyorum. Hep yüksek hacimli motorlar, yüksek silindirler. Tam anlamıyla o ruhu sana yansıtıyor.
Baksana ay- ayağını böyle gaza değdirmeden
Mesela şey var. Ee, bir Avrupa arabası dört silindirle sana iki yüz beygir veriyorken Amerikan V sekiz ile veriyor sana iki yüz beygiri. O kadar Avrupa teknolojik olarak ileride. Ama bunun o sesi, soluğu verdiği hissiyatı hiçbir araba veremiyor.
zevki mevki falan.
O yüzden oto, Amerikan arabaları gerçekten çok ruhlu otomobiller. Ben çok seviyorum Amerikan arabalarını.
Sakarya'da gördüğüm en iyi böyle nostaljik arabalar. Geldik.
Abi nereye çekeceksin? Çek kafana göre bir yere. Şuraya az ileriye çek. Şimdi araba çıkacak buradan.
Ne yapıyorsun şimdi?
Bak şu anda ya
<laughs>
sevdireceğim ben. Öyle bir yerde ki şu an çekiyorsun ki beni.
Atraksiyon.
Kendimden nefret ediyorum şu anda.
Lan yapamıyorsan bu işi bırak arkadaşım. Sen bu işe pazartesi mi başladın? Eller hep böyle. Eller sanayiye girdim mi hep böyle.
Biliyorsun ben.
Ne yapayım ben sana şimdi?
Biz de bir şey yarıyoruz yani burada.
Yaramaz olur musun ya?
Bak tutuyorum işte sana böyle. El kol aşkı yaşıyoruz şu an seninle. Lan harbi bu sanayi ne zormuş lan. Allah düşürmesin. Bu sanayiye düşün. Olcay abi de telefonla konuşuyor orada bak.
Çok güzel. Sal kanka. Sal abi.
Bunun neyini yapıyor kanka şimdi?
Bunun akis kafesini sökmemiz lazım. Yavaş yavaş.
Ustalık kokuyor be. Bugün de hava bayağı bir sıcak. otuz üç derece bugün. Öyle böyle değil. Dışarısı yani otuz altıyı falan otuz dördü hissettiriyor. otuz altı olmasa da otuz beş falan var. Olcay abi de zaten kendi kafasına göre takılıyor. Olcay abi sen ne yapıyorsun?
Abi biz de Ümit Usta'nın yanında ustalık öğrenmeye çalışıyoruz.
<laughs> Eli ayağı temiz.
Evet. Temiz ya, ust- e, Ümit Ümit Usta'ya selam verdikten sonra ben.
Ee, sadece üstünde bir yağ var. Yani böyle harbiden bak ben de selam verdim. Benim elim de kirlendi.
Tabii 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 tabii. Tabii.
Yani bu adama selam vermeyip temiz çıkan yok.
Yok, yok. Selam verip de temiz çıkan adam yok.
Yok.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Bunu tecrübe etmiş olduk.
Ee, ama yağdır, e, kris yağdır, şanzıman yağdır.
Chris <laughs>
Her şey burada mükemmel anlamda bulaşıcı bir şekilde bulaşıyor.
işliyor. Evet, bulaşıcı. Virüs gibi ya.
Tabii tabii tabii. tabii. Tifo.
<laughs>
Dur. Çek abi şey. Harikasın. Çekiç.
Sonunda.
Vurma çekiç ama Ümit.
Şimdi tak.
Dur. Dur, dur, çevir bakalım.
Burası dönüyor değil mi?
Çevir. Harikasın.
Vay be, görev tamam.
Bir arabanın sonuna daha geldik.
Sanayi günlerinden hepinize abonelerine bir selam söyle Ümit Işık.
Bu şekilde bırakacağız. Abi abonelerini selamlıyorum. Kucak dolusu sevgiler.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Mucuklandınız.
Bekliyorum bir daha Ali Usta.
İnşallah.